Türkiye tarihinde birçok gizemli olay yaşanmıştır. Ancak bu olaylardan biri olan Göbekli Tepe bölgesi, arkeologları ve tarihçileri derinlemesine etkileyen bir konudur. Göbekli Tepe, Türkiye'nin güneydoğusundaki Şanlıurfa iline yaklaşık 12 kilometre uzaklıkta, Harran Ovası'nda bulunan bir arkeolojik alanı ifade eder. MÖ 9600-2300 yıllarına tarihlenen bu alan, dünya genelinde bilinen en eski tapınak kompleksi olarak kabul edilir. Ancak bu durumu daha da ilginç kılan bir detay var. Göbekli Tepe keşfedildiğinde Neolitik çağda Yeni Taş Çağı inşa edilmiş olması beklenen yapıların ötesinde o dönemdeki bilinen toplulukların içeriği ve bilgi seviyelerine uymayan muazzam büyüklükte ve karmaşıklıkta dikili taş yapıları içermekteydi. Bu alan devasa taş sütunlardan oluşan ve hayvan figürleriyle süslenmiş olan dairesel yapıları içermektedir. Her biri tonlarca ağırlığındaki bu dikili taşlar o dönemdeki insanların teknolojik kapasitesiyle açıklanamayacak şekilde işlenmiş ve yerleştirilmiştir. Göbekli Tepe'nin bu kadar eski bir dönemde, tarım devriminden önce bu kadar gelişmiş bir yapıya sahip olması arkeologları şaşırtmış ve tarih yazımını yeniden düşünmelerine sebep olmuştur. Göbekli Tepe'nin ne amaçla inşa edildiği ve kimler tarafından yapıldığı hala bir gizemdir. Bazı araştırmacılar